Rehberde Kütahya turumuz devam ediyor. Biraz zor oldu ama sonunda burayı çekmeyi başardım. Gerçekten onu söylemek istiyorum. Çünkü Kütahya'ya kadar gelip de ben Çini Müzesi'ni çekmeseydim inanın program eksik olurdu. Az sonra içeriye gireceğim. Burası Türkiye'de herhangi bir ücret ödemeden gezebileceğiniz eşsiz müzelerden biri. Ve bu müzenin bir özelliği de var. Burası 1999 yılında açılan, başka müzelerin içerisinde elbette Çiniler vardır ama sadece Çini'den oluşan ilk ve tek müze. İçeride eserlerden bahsedeceğim ama önce girişte solumuzda kalan bu kitabeden bahsetmek istiyorum. Göktürk yazıtlarından sonra bilinen en eski kitabelerden biri olduğu söyleniyor. Burada vakıf olarak kullanılan bu sistemin nasıl işlediğini, burada neler yapıldığı bu kitabede işlenmiş. Örneğin burada günde bir öğün yemek çıktığı. Ondan sonra kanı odun ve günde 2 çanak yemek, 4 ekmek ola gibi bilgiler. Odun versinler. Her hücreye ikişer çanak yemek ve 4 ekmek versinler. Gelen misafirlerin atlarına yine 3 güne kadar yem verebilirler. Bak, sanıyorum bu bedelsiz. Gelen misafirlerin atlarına kadar. Yani bugün günümüzde böyle bir sistem yok. Herhangi bir yere gittiğiniz zaman gelen benim misafirimdir. Arabasına 3 gün boyunca benzin koyun, mazot koyunla eşdeğer. Hani bazen diyoruz ya, eskinin, gelenekçiliğin misafire verdiği değeri burada çok güzel bir şekilde görüyoruz. Önemli bir kitabe, Göktürk yazıtlarından sonra bilinen en eski kitabelerden biri. İçeriye girelim. Müzeden içeriye girdim. Şunun da altını çizmek istiyorum. Anlattığım bilgileri teşekkür ediyorum kendisine. Seher Hanım'dan aldım. Şimdi şuraya baktığımız zaman hemen girişte sağda Çini'nin tarihçesinden bahsediliyor ve Çini yapımında kullanılan malzemeler gözüküyor. Burada Çini üretimi 14. yüzyılda İznik'le beraber başlıyor. Peki Kütahya'nın önemi ne? Kütahya aslında İznikli'de yapılan Çinilerin ham maddesinin sağlandığı merkez ve Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Kütahya'dan bahsederken kendi döneminde 34 üretim yerinin olduğunun altını çiziyor. Şöyle devam edelim. Burada mesela yine işlemesiyle muhteşem bir eser görüyoruz. Gözlüklerimi çıkartmam lazım. Hacı Hafız Mehmet Efendi'nin 20. yüzyıl başı 19. yüzyıl sonunda yaptığı çok önemli bir çini eser. Bu eser diyor, bu sanatın 20. yüzyıldaki ustaların ustası olarak anılıyor kendisi. Burada mühürü var, burada da resmi var. Yine müzedeki önemli eserlerden biri. Peki ilk Çini eserleri ne zaman? Selçuklu döneminden başlıyor, 13. 14. yüzyıl. Bakın ilk eserler 13. yüzyıl eserleri burada. Renkler ortada. 14. yüzyıl eserleri aşağıda ve Kütahya Çinisiyle ikisini karşılaştırdığımız zaman aslında en net çıkan iki sonuç var. Bir, ham madde Kütahya'dan gidiyor. İki, renk tonları. İznik'te kırmızı tonları da kullanılırken burada Kütahya'da ağırlıklı olarak daha sonra İtalyanların ya da Fransızların, tam şimdi orayı hatırlamıyorum, kullanılan eserleri, yani eserleri gördükten sonraki maviyi görüp bunu Türkler yapmıştır, Türk işidir diye ortaya çıkarttığı turkuaz rengiyle de tanışmış oluyoruz. Yine bakın burada fazla birbirinden farklı İznik Çinileri ekranlarınıza geliyor. Hüseyin abi, ben şuna çok önem veriyorum programlarda. Eğer bir müzede bağışçı varsa onu mutlaka anmak zorundayız. Çünkü kolay kolay herkes evindeki, elindeki eserleri müzeye bağışlamaz. Onu burada görmüştüm. Hemen bahsedelim. Bu bölümdeki eserlerin tamamı soyadından da anlaşılacağı gibi Azim Çini Fabrikası sahibi Mehmet Çini adına oğlu Rıfat Çini tarafından bağışlanmıştır. Mekanı cennet olsun. İnsanların burada yukarıda kendisinin fotoğrafı da var. Fotoğrafı demeyelim de öyle bir çalışması var, tablosu var. Ne kadar güzel. Diğer eserler mesela bakın burada yine Çini sanatının muhteşem örnekleri Fatih Sultan Mehmet Han görür görmez dikkatimizi çekiyor. Gel devam edelim. Ve 20. yüzyıla gelindiğinde aslında Çinlerde ustalık, işçilik, işlemeler, renklerin canlılığı biraz daha böyle bence belirgin olmaya başlamış. Şuradan okuyalım. 1905 yılı ki benim için önemlidir. Galatasaray'ın da kuruluş yıl dönümüdür. Atölyeler kapanmaya başlıyor ama 1920'ler sonrası Cumhuriyet'le beraber bu geleneksel sanat yeniden hayat buluyor. Vallahi çok güzel bunların satıldığı yerler de var. Hatta kapıda size söyleyeceğim, çok uygun gelip burada müze normalde bedava ya. Belki bir müze parasına da müzenin çıkışında hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Şuradan bahsedelim. Yani yine Azmi Çini Fabrikası Çinileri ekranlarınıza geliyor ve elbette her programda gördüğüm an adını bahsetmekten onur duyduğum Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de şöyle bir çinisi var ki Gönlüm isterdi ki evimde olsun. Çünkü gözlükleri çıkarttığım zaman üzerinde de yazılar var. Gençliğe hitabeyi görüyorum. Atatürk'ün gençliğe hitabesi yine bir Kütahya çinisinin üzerine muhteşem bir işçilikle işlenmiş. Peki ne dedik? Şimdi Kütahya'da Germiyanoğulları önemli bir yer tutar. Benzerleri var ama tamamen Kütahya renklerinde bir size mezar göstereceğim. Bir mezar göstereceğim ama burayı pas geçmeyin dediler. Buradaki eserler. Kütahya'ya geldiğiniz zaman mutlaka gezin, bedava üstelik, onun da altını çizeyim. Ve burada La ilahe illallah, Allah'tan başka gayip yoktur yazılı yine bir çiniyi görüyoruz. Şimdi gel Hüseyin abi, şöyle bir diğer tarafa doğru gidelim. Bu arada içerideki ses düzeninden dolayı sesim yankı yapıyor olabilir. Onun da altını çizelim. Şimdi geldik bu noktaya. Merak ettiğiniz her şeyi de bilgi notlarıyla kısa kısa gayet keyifli bir şekilde öğrenebilirsiniz. Burayı da Ömer Cesur bağışlamış. Bunlar da gerçekten yeteneksiz de bir insan olduğum için sanatkar insanlara karşı çok büyük saygım vardır. Ömer Cesur Bey yaşıyor mu? Yaşıyor değil mi? Kendisine selamlarımızı ve saygılarımızı iletelim. Ve geldik Hüseyin abi. Şöyle bir gösterelim. Germiyanoğlu 2. Yakup Bey'in mezarı. Hayat hikayesi anlatılıyor. Ankara Savaşı'nda Osmanlıların yenilmesi, Beyazıt'ın esir düşmesi üzerine Germiyan Beyliği de bağımsızlığını kazanıyor. Hayat hikayesi anlatıldıktan sonra kendisinin buraya bir mezarı var ve mezarın da üzeri bakıyorum tamamen Kütahya'ya ait renklerle 14. yüzyıl. 14. yüzyıl. Nasıl da kopya alıyorum ama. <laughs> Arkada Seher Hanım olmasa ben bu bilgilerin çoğunu atlarım. Yapılıyor. Şimdi başka Çini mezarlar da var ama ya benim bildiğim tamamen hem yıl olarak eski olarak hem de tamamen Kütahya Çinileriyle ait belki de yapılmış Türkiye'deki tek mezar diyebiliriz. Daha gideceğimiz yerler var Kütahya'da. Benden size tavsiye, yolunuz düştüğü zaman mutlaka gelin, hiçbir ücret ödemeden birbirinden değerli ustalar tarafından ve birbirinden değerli bağışçılar tarafından oluşturulan 1999 yılında açılan, sadece Çinilerden olmasından dolayı Türkiye'nin tek Çini müzesi diyebileceğimiz müzeyi gezin. Giderken ne mi yapalım? Giderken de şunu söyleyelim o zaman. Hani müzeye para vermedik ya. Bakın 20 lira, 50 lira, 30 lira gibi bir sistemle buraya paranızı atarak ve beğendiğiniz ürünü seçerek de güzel bir müzeden hatıra alarak ayrılabilirsiniz. Gidilecek çok yerimiz, Kütahya'da gösterilecek çok mekanımız var. Rehber devam ediyor.